Kim kaydediyor? Oyuncağın oynanışını kaydedelim oğlum. Şuraya koyun. Bir tanesini açsana oğlum. Bayramınız mübarek olsun. Bayramlarımız bundan daha iyi olsun. Değil mi?
Evet.
Bu bir yarışma oyunu. Şimdi hepinizin ayrı evi var değil mi? Her eve bir tane burada. Her çocuğa bir tane değil, her eve bir tane. Oldu. Size itimat ediyorum. Ben sizin kardeş misiniz, değil misiniz bilmiyorum.
Ne alaka? Bu ne alaka?
Şimdi bu şöyle bak yavrum. Şu tahtayı tutuyorsun. Bunun bir tane topuzu olacak. Bir tane küçük şey olacak topuzu.
Ben bir sorayım.
İçeridedir.
Nasıl oynandığını çok merak.
Şimdi şuraya bir tane şu kutu var ya, şu taş var ya. Küp daha doğrusu. O küpü buraya koyuyoruz. Karşında rakibin var. Sen de bu taraftasın. Şuradan tutuyorsun bu halkayı
Bunu geçirmeye
o kancaya geçirmeye çalışıyorsun.
Geçince ne olur?
Bak söyleyeceğim. Ben bir geçireyim şöyle. Hadi lan.
Ben geçeyim.
Ha, biliyorum abi.
Diyelim geçirdim. Yaptın mı?
Ortaya koyuyorsun. Kim kaybederse bir adım
Ha, şimdi ben buradaydı ya. Buradaydı ya.
Ha, anladım.
geriye gidiyor değil mi abi?
Bu kazanırsa bu.
Buradaydı ya. Ben karşı tarafın yönüne bir adım götürüyorum. Bir daha
Karşı
Biliyorum abi oyunu.
kancaya takarsam
taraf atarsa senin
Bu oyunu
bile
yerine.
biliyorum.
tahtanın dışına çıkarttığım vakit rakibimi yendim.
Anladım.
Tamam mı? Hadi bakayım.
Çok güzelmiş ya.
Var mı Koca Bey onlardan?
Onlar da var. Bu çocuğunkinde yokmuş.
Sadece bir tane. Evet.
Ha. Hadi güle güle oynayın.
Görüşürüz abi.
Teşekkürler abi.
Rica ederim.
İyi bayramlar.
Size de iyi bayramlar.